Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Gelin beraber mercimek çorbası yapalım. Burada 2 su bardağı mercimeğim var, bir baş soğanım var, bir tane de havucum var. 4-5 bardak da su ilave ettim. Suyu az gelirse yine ilave edeceğim sevgili arkadaşlar. Suyu kendinize göre arttırabilirsiniz çorbanıza göre sevgili arkadaşlar. Şimdi altını açalım. Kaynamaya bırakalım sevgili arkadaşlar. Bugün de hava çok soğuktur sevgili arkadaşlar. Güneş var ama çok soğuk. Yaylalara kar yağmış. Rabbime şükürler olsun. Tekrar yine kar yağdı. Allah kaza bela vermesin Rabbim. Dışarıda olan, yolda yolak olan kalanlara da Allah yardımcısı olsun. Evsiz, barksızlara, işsiz, açsızlara Rabbim yardımcıları olsun. Şimdi ağzını kapatalım, kaynamaya bırakalım sevgili arkadaşlar. Pratik bir çorba tarifi. Çorbam böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar. Biraz suyu az geldi. Ben biraz sıcak su ilave edeceğim bu sefer sevgili arkadaşlar. Sizler ne yapıyor, nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa elhamdülillah, hamdü senalar olsun. Şimdi kaynasın. Çorbam kaynadı sevgili arkadaşlar. Şimdi altını kapatalım. Blender'da geçirelim sevgili arkadaşlar. Mercimeğim çok güzel, iyice ezilmiş. Çorbam blender'da geçirdim sevgili arkadaşlar. Şimdi altını açtım. Tuzunu atmamıştım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz atalım sevgili arkadaşlar. Damak tadınıza göre tuzu ayarlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Kaynamaya bırakalım, yağımızı kavuralım. Burada bir miktar sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağım var sevgili arkadaşlar. Sade sıvı yağla da yapabilirsiniz. Burada nanem var, zerdeçalım var, toz biberim var, kimyonum var sevgili arkadaşlar. Baharat tamamen tercih meselesi. İstediğiniz baharatları atabilirsiniz. Zerdeçalımın içine döktüm sevgili arkadaşlar. Diğer baharatlarımı yağıma dökeceğim. Topak topak kalmasın diye zerdeçal. Yağımız kavruldu. Altını kapatalım. Baharatlarımızı ilave edelim yağımıza. Çorbam kaynadı sevgili arkadaşlar. Altını kapatalım. Şimdi sunum zamanıdır. Çorbam pişti sevgili arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz sevgili arkadaşlar, abone değilseniz abone, destek olmak istiyorsanız yorum yazıp videolarım sonuna kadar izlemeniz. Abone tamamen ücretsizdir sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Hepinizde Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Yapıp denemek isteyenlerin ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.